18. yüzyılın sonlarında endüstri devriminin ortaya çıkardığı yeni dünya düzenine yön veren üretim miktarını arttırma yarışı fabrikalarda haftada 7 gün, günde 24 saat yani hiç durmadan çalışmasına neden oldu. Endüstri devriminin öncesinde tarım alanlarında çalışan işçilerin birçoğu kente göç ederek fabrikalarda çalışmaya başladı. Mesai kavramı da işte o zaman ortaya çıkmıştı. Tarımda güneşin gökyüzündeki konumuna göre belirlenen çalışma saatlerinin yerini sıkı sıkıya uyulan vardiya sistemi mesai saatleri yer almıştı. Üstelik mesai saati 10 ila 16 saat arasında değişmekteydi. Ortaya çıkan yeni işçi sınıfının ağır çalışma şartlarının sürdürülebilir olmadığı çok geçmeden anlaşıldı. Ütopyacı sosyalist görüşleriyle büyük etki uyandıran Robert Owen günde 8 saatten uzun çalışmayı protesto eden yeni bir kampanya başlattı. 8 saat çalışma, 8 saat eğlenme ve 8 saat dinlenme sloganı etkili olmuştu. Kısa bir süre sonra Ford Motor mesai saatlerini değiştirdi. Yeni çalışma süresini standardını 8 saat olarak belirledi. 1914 yılında Ford Motor tarafından uygulanmaya başlanılan 8 saatlik mesai süresi sanılanın aksine üretim yarışında Ford Motor'u öne geçirmişti. Koşulların iyileştirilmesi işçilerin verimliliğini arttırmış, daha kısa sürede daha çok iş yapar hale gelmelerini sağlamıştı. Hal böyle olunca şirketlerin karlılığı da artmıştı. Her daim olduğu gibi başarılı sonuçlara sebep olan bu yenilik kısa sürede birçok takipçi buldu. 8 saatlik mesai süresi böylece yeni standart olarak belirlendi. Yani sonuç olarak mesai saatinin 8 saat olarak belirlenmesinin ardında bilimsel bir neden yok. Fabrikaların verimliliği gözeterek oluşturulmuş 200 yıllık tarihi olan bir normdur.